Ve UEFA Avrupa Ligi'nde son 16'ya kalan takımlar içinde kura çekimi yapıldı. Fenerbahçe'ye tanıdık rakip sevilla çıktı. İlk maç 9 Mart'ta Sevilla'da, rövanş ise 16 Mart'ta Mabet'te, Kadıköy'de oynanacak. Tabii ki Sevilla Fenerbahçelilere o güzel yılları hatırlattı. Sarı lacivertliler 2007-2008 yılında Şampiyonlar Ligi 2. tur rövanş maçında Sevilla'yı penaltı atışları sonucunda eleyerek çeyrek finale yükselmişti. Sevilla Fenerbahçe'ye çıkmışken beklenen transfer için de gelişmeler yaşanıyor. Taraftarlar sabırsızlıkla transfer döneminde patlayacak son bombayı bekliyor. Fenerbahçe yönetimi yaklaşık 2 haftadır yoğun bir şekilde çalışmalarını sürdürüyor. Fenerbahçe'de son dönemdeki bir numaralı aday ise herkesin istediği Lucas Moura. Yönetim, Brezilyalı yıldızın menajeriyle yürüttüğü ilk görüşmelerin ardından beklediği müjdeli haberi aldı. Lucas Moura sarı lacivertlilere yeşil ışık yaktı. Fenerbahçe ile Moura arasındaki anlaşma şartları da netleşmeye başladı. İngiliz ve Brezilya basınında çıkan haberlerde Sambacı'ya bonuslarla birlikte senelik 4 milyon euroya yakın maaş ödeneceği iddia edildi. Bu sezonun kalan bölümü için ise 2 milyon eurodan biraz daha az bir maaş verileceği öne sürüldü. Sarı lacivertliler Conte'nin onay vermesini ve ara transfer dönemindeki son bombasını önümüzdeki hafta Lucas Moura ile patlatmayı umuyor.